Yalnız benim bir makyajımı tazelemem lazım.
Ya aşkım ne gerek var makyaja? Sen böyle de güzelsin. Boş ver makyajı ya.
Ya hayatım öyle değil, tuvalete yani.
Ha ben... Pardon ben yanlış anladım ya. Sen makyajını tazele gel. Ben burada seni bekliyorum.
Tamam.
Affedersiniz, ateşinizi alabilir miyim?
Aa, çok pardon yardımcı olamayacağım çünkü ben tütün ve tütün mamullerini kullanmıyorum.
Oldu. Teşekkür ederim.
Yalnız yani ben sizin yerinizde olsam derhal sigarayı bırakırdım. Birçok hastalığın ana sebebi sigara. Mesela yani benzetmek gibi olmasın ne olur üstünüze alınmayın ama bu amfizem hastaları son evrelerinde şöyle nefes alıyorlarmış. Yani hani Allah gecinden versin yani boğulduğunu zannediyormuş insanlar. O yüzden yani sigara hem sağlığınıza hem de kesenize zarar. Yol yakınken bırakın bence.
Evet, çok kötü bir alışkanlık maalesef öyle.
Abi alasın güzel ablama bir buket güle.
Hay Allah ya. <laughs> Hayır bir dakika siz bizi yanlış anladınız. Şey zannettiniz değil mi? Biz ya hanımefendi benim kız arkadaşım değil.
Ya tabi tabi kesin öyledir.
Doğru söylüyorum. Bana inanmıyorsanız ona sorun. Biz birbirimizi tanımıyoruz bile. Kendisi benden ateş istedi. Sorun.
Ne soracağım be ya? Ne çek yani kızcağız? Kusura bakmayasın benim boyfriendim cimrinin teki. O yüzden yani yanlış anlama seni başından savmak için böyle yapıyorum diyecek.
Hanımefendi sizi temin ederim. Hanımefendi benim kız arkadaşım falan değil.
E olmaz tabii. Sen ona bir çiçek almazsan olmaz. Bak alasın bir çiçek nasıl pamuk gibi yumuşayacak kalbi. Şaşar kalırsın ha.
Allah Allah. Hanımefendi benim zaten bir kız arkadaşım var.
Ne? Hem sen hem cimrisin hem zampara ha? Hem sevgilin var hem bu kızla geziyorsun öyle mi?
Ay ya ne alakası var ya? Aa, yok artık. Ya kusura bakmayın hanımefendi.
Önemli değil.
Bak gördün mü kaçırdın gül gibi kızı. Alsaydım çiçek kaçırmazdın sen onu.
Hanımefendi anlatamıyorum galiba. Benim kız arkadaşım başkası. Başka bir kız arkadaşım var.
E madem sevgilin var ona çiçek al.
Ya bak bu olabilir. Ver bir tane gül.
Dur sana güzelleri de seçtim abim.
Ne kadar?
5 lira.
Ah.
Abi bak be yazık. Bunun da bir tarafı şişer yazık melül melül bakar. Belli ona hiç çiçek alanı olmamış. Yazık bir tane al da sevindir kızcağızı.
İyi ver ver. Ay, nereden çattık?
<laughs> Al abi bak en güzelleri de seçtim. O bereket versin abim görüşürüz. Oh.
Ya affedersiniz hanımefendi, eğer yanlış anlamazsanız size bu çiçeği verebilir miyim? Yani aksi takdirde çiçekçi kadının çenesinden kurtulamayacaktım.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Yani az önce size çiçek almadım ama bu çiçek almaya layık birisi olmadığınız anlamına gelmesin sakın. Görmüşsünüzdür, benim zaten bir kız arkadaşım var. Ama demin yanlış bir şeyler söyleyip sizi de kırdıysam affedin ve bu çiçeği kabul edin lütfen.
Önemli değil, çok zarifsiniz.
Belki de bu komik durum, hatta bu trajik komik durum sigarayı bırakmanıza da vesile olur.
Belki de inşallah.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, aşkım sen mi geldin? Ne zaman geldin hayatım ya? Bak sana çiçek aldım.
Bana çiçek mi aldın?
Evet aşkım.
Bana çiçek almanı anlıyorum. Ama başka bir kadına neden çiçek alıyorsun onu anlamadım.
Aa, hayır, hayır. Aa, bir dakika Biricik, yok artık ya. Yok öyle bir şey bak. Ya şöyle oldu, sen lavaboyu, sen hani şeyini yapmaya, ya işte makyajını yapmaya gittin ya. O sırada bir tane kadın geldi. O kadın geldi, ateş istedi benden. Ben de sigara kullanmadığımı söyledim. Sonra çiçekçi bir tane kadın.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.